Öncelikle bizim için çok kritik bir maçtı. Yukarıya doğru pozisyon almamız açısından çok değerli bir maçtı. Çok da kritik ve kıymetli bir 3 puan aldığımızı düşünüyorum. Tabii zor maçlar oynuyoruz. Bir Samsun maçı oynadık, lig lideri. Arkadan lig üçüncüsü. Gelecek haftada lig lideri veya ikincisi Eyüp'le oynayacağız. Bu periyotları iyi geçersek, şu anda iyi gidiyoruz. İnşallah ilk hedefimiz bir playoff sınırının içine atalım kendimizi. Daha iyi şeyler başaracağımızı düşünüyorum. Tüm oyuncularımı tebrik ediyorum. Onlara sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun inşallah.
Arkadaşlar soru var.
Etti. Memnun değilim. Biz bir oyun oynuyoruz ve oyunun bazı parçalarını ilk yarı itibariyle sahaya getiremedik. O yüzden de ikinci yarı soyunma odasında onu düzelttik. Düzeltince ikinci yarı daha dominant bir oyun oynadık.
Ben işaret vereyim mi?
De 3 maç oynamamızın da etkisiyle beraber biraz düştük. Düştüğümüz anlarda kenardan hamle yaptık. 5 arkadaşımızı oyuna attık ama maalesef oyunu tutamadık. Özellikle uzatma dakikalarında gelen 2 tane golle mağlup olduk. Yapacak bir şey yok, futbol bu. Burayı kapatıp 3 gün sonraki maça konsantre olmaya çalışacağız.
Sorusu olan?
İyi yolculuklar.